Gel.
Sen gir, sen daha büyüksün.
İyi ya işte sen söyle. Küçük olduğun için daha az azar işitirsin.
Gel gel, ne konuşuyorsun orada? Gel içeri gel, içeride konuş. Gel. Ne? Çalışıyorum. O ne o? Lan konuş, ne oldu?
Biz demin top oynuyorduk Kerim'le salonda. Yani yanlışlıkla bahçeye çıkarken öyle bir şut atalım falan derken...
Ee?
Hani annemin mavi çizgili bir vazosu vardı ya masada.
Çeşmi bülbül.
Yok, çeşmesi yok. Vazo. Normal vazo. Bak orada.
Ee? He. Demek bu o.
Hı hı.
Tanınacak gibi değil. Evet.
Aynısından alacaktık. Hatta sorduk Aysel ablaya nereden alabiliriz diye.
Oh.
Paranız yetmez dedi.
Aysel de biliyor yani.
Sen bize bu vazodan alsan olur mu?
Hani sen ben nereden bulacağım bu vazodan? Tamam ben kırdım derim haydi.
Anneannemin evinden getirmiş vazoyu.
Ha.
Çok kıymetliymiş. Sana da çok kızar.
Kızacak. Kızacak, ne yaparım? Bize kızacak. Hadi git git tamam çık. Bana bak. Allah kahretmeyin. Evin içinde top oynamayın vallahi söyle gebertir ikinizi de. Haydi çık kapat kapıyı da. Cenazeyi de kutuya yerleştirmişler.
Kız nereye?
Jandarmaya onları hapse atacağım. Sen çocuklara iyi bak, ben büyüyünce gelirim.